Sayın seyirciler, Aydın'ın Kuşadası ilçesinde Yunanistan Sisam Adası'na giden yolculara sattıkları her biletten vergi isteyen Yunan makamlarını Türkler geri çevirdi. Feribotun Sisam Adası'nda el konulmasının ardından ilgili makamlarca yapılan girişimler de sonuçsuz kaldı.
Yunan makamlarının feribotu vermemekte ısrarcı olması üzerine diplomatik gerginliğe neden olan olayla ilgili Atina'daki Türk Büyükelçinin Yunanistan Başbakanı ile görüşeceği belirtildi. Dışişleri ile Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı yetkililerinin de yakından takip ettiği feribot için bağlı bulunduğu firmanın Atina'dan gelen avukatlarının girişimlerinin de sonuçsuz kaldığı ifade edildi. Türk Dışişleri ile Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlıklarının konuyla yakından ilgilendiğini dile getiren Abdullah Gür, bakanlıklarımızın girişimleri, görüşmeleri bir sonuç vermedi. Büyükelçimizin çarşamba günü Yunanistan Başbakanı ile konuyu görüşeceğini öğrendik. Biz de sorun çözülüp feribotumuz serbest bırakılıncaya kadar Sisam Adası'na tüm seferlerimizi durdurduk diye konuştu.
Problem şu, Yunanistan'a sattığımız biletlerden %5 vergi öderken aynı şekilde Türkiye'de sattığımız biletlerden de Yunanistan bizden %5 vergi ödememizi istedi. Biz de bunun doğru olmadığını, Türkiye'de sattığımız biletlerin vergisini Türkiye'de, Yunanistan'a sattığımız biletlerin vergisini Yunanistan'a ödediğimizi söylediğimizde de teknemizi bağladılar. Cumartesi gününden bugüne teknemiz bağlı. Hiçbir yasal dayanağı olmadığı şekilde bağlandı tekne. Her ne kadar biz daha önce Siros Adası'nda açmış olduğumuz bu konuyla ilgili davalar yürürken, geçen hafta aynı şekilde Atina'da açtığımız Danıştay Mahkemesi'ne başvurduğumuz davalarımız devam etmekteyken, bunun yanında aynı şekilde geçen hafta her iki ülkenin ileri düzeyde toplantıları Bodrum'da yer almış iken, herhangi bir neden göstermeksizin, bir mahkeme kararı olmaksızın, bir bakanlık kararı olmaksızın teknelerimizin Samos Adası'nda bağlanmış olması gerçekten iki ülke arasındaki ilişkileri de bayağı bir germiş.